Emri bil maruf meselesine gelince, emri bil maruf nehy anil münker de farzdır. Yani bunun içerisinde emri bil maruf edilecekler içerisinde farzlar vardır. Emri bil maruf edilecekler içerisinde vacipler vardır. Emri bil maruf edilecek içerisinde sünnetler vardır. Ve bir de muharrem emri bil maruf içerisinde muharremat vardır ki, yani haram olan vardır ki, şimdi bunları farzları işlettirmek farzdır. Yani kendin işlediğin gibi başkasına işlettirmek farzdır. Kime başkası dediğimiz kendi ehline, ayağına, evindeki oğluna, kızına, ailesine farzları işlettirmek farzdır. Haramları işlettirmemek farzdır bu seferki. Oğluna kendisi işlemediği gibi oğluna, kızına, evladına da haramları işlettirmemek farzdır. Çünkü onun mahiyetinde oldukları için onlara söz dinletebilir. Onlar ona itiraz edemezler. Ama itiraz edecek adamları, mahkemeye verecek adamları sen bana bunu emredemezsin, ben seni dinlemiyorum diye yani mahkemeye verecek adamları, şikayetçi olarak adamlara emri bil maruf etmek mecburiyetinde değildir. Ama bir adam, biz niye kime emri bil maruf yapacağız? Ehlimize, yani evladına, oğluna, kızına, ailesine farzları işlettirmek farzdır. Haramlardan onları haramlarda işlettirmemek farzdır. Bunu öğreteceğiz. Ama bir başkasına nasihatimizi kabul ederse bizim ehlimiz olmayabilir. Ama bizim nasihatimizi dinleyip de bize itiraz etmeyecekse ona da farzı işlettirmek lazımdır. Mesela ona da yasakları söyleyip haramları işlettirmemek. Ama bizi dinlemeyecekse ben seni dinlemiyorum diyecek tipinden, mesela benim oğlum, kızım, benim yani ben kazanıyorum, getiriyorum, onlara yediriyorum, içiriyorum. Yani benim eğer babaysam benim söylediğim bir şeyi tutmayacaksa o zaman bu babalığın, bu analığın ne kıymeti var hesabından bir insan evladına, baba evladına, ailesine sözü geçer. O bakım onlara şey yapmak lazım, uğraşmak lazım farzları işlettirmek için. Mesela namazını kılmıyorsa kıldırmak lazım, orucunu tutmuyorsa tutturmak lazım, uğraşmak lazım. Uğraşıp yapmak da, ama tutmazsa tutmasın, kılarsa kılsın bana ne diye kendi, çünkü Allahü Teala ne diyor? Ey Müslümanlar, ehlinizi, kendinizi ve ehlinizi cehennem azabından koruyun. Onlara farzları yaptırmaya çalışın. Haramlardan da kaçındırmaya çalışın. Yoksa onların yandığına razı olamazsınız. Cennete girseniz bile içiniz Acıyla dolu durur çünkü onların yani evladınızın, ailenizin cehenneme girmesine kimse razı olmaz. Vaktiyle kendinizi azaba atmayın diyor. Şimdi bunları anlattıktan sonra artık bir de ilmiyle şu var ki emri bil maruf meselesini anlattık. Eğer emri bil maruf nehy anil münker meselesinde hiç kimse emri bil maruf nehy anil münker yapmıyorsa her şeyi göze alacaksın. Emri bil maruf nehy anil münker yapacaksın. Emri bil maruf nehy anil münkeri bir kişi yaptı mı diğerlerinden sakıt olur. Ama devlet sana bir görev verdiyse, yani mesela devlet müftülük farz edelim veyahut vaiz, bunlara demiş ki sen halka gerekeni dini icaplarını öğret diye emir verdilerse o ona emri bil maruf nehyanil münkeri yapmak farzdır. Neden? Çünkü devlet ona ne yapmış? O vazifeden dolayı efendim ne yapıyor? Para veriyor yani bu işi yap diye. O zaman ona farz olur. Ama hiç kimse yapmıyorsa o zaman emri bil maruf nehyanil münkeri yapmak herkese farz olur. Ondan sonra da bir kişi yapınca diğerlerinden sakıt olur. Hiç kimse de yapmasa herkes günahkar olur. Yani dinimizde bunları bilmek lazımdır. Ondan sonra ilmiyle amil olan ulemanın meclisinde hazır olun diyor. Asıl bu mesela bizim İmam Birgivi Hazretlerinin çocuğuna, çölmeğine, çocuğuna, evladına, ahbabına, dostlarına vasiyet edip ısrar ettiği şey nedir? Aman ha! İlmiyle amil olanların meclisinde bulunun. Bak şimdi alimlerin meclisinde bulunun demiyor. Adam alim olmuş, rütbe kazanmış, profesör olmuş, doçent olmuş, doktor olmuş, ilahiyat mezun olmuş. Ama ilmiyle amil değilse, ilmiyle amil ne demek ben anlayamıyorum. O profesör, doçent, doktor beş vakit namazını kılacak, cemaatte de önde olacak, imamın arkasında görünüp duracak. İlmiyle amil bu. Bizim ilmiyle mesela, bizim ilmiyle amil dediğimiz, ben ne bilen ilmiyle amil olduğu. Şeriatta ölçü var. Beş vakit namazını kılmayan adamın, camiye cemaate gitmeyen adam ilmiyle amil değildir.
Bitti işte o kadar. Vallahi İmam-ı Ebu Yusuf gibi yapacaksın. İmam Ebu Yusuf bir adamın şehadetini kabul etmemiş. O şehadetini kabul etmediği adam da kimmiş biliyor musun? Harun Reşid'in akrabasıymış. Harun Reşid onu çağırmış. Demiş ki ya bu adamın şehadeti kabul demişsin, kabul değil demişsin bu adama. Bu adam benim bir numaralı adamım. Benim mesela bu hakaret bana hakaret sayılır. Bu nasıl şehadeti kabul olmuyormuş demiş. Efendim demiş, ben bu adamdan defalarca dinledim. Ben Harun Reşid'in kölesiyim diyor. Belki başkası da duymuştur. Ben defalarca bunun ağzından duydum. Sen kimsin diye buna sordum. Ben Harun Reşid'in kölesiyim dedi. Sen de diyorsun ki bu benim arkadaşımdır. Ben kölesiyim diye duydum. Eğer bu senin hakiki kölense kölenin şehadeti kabul değildir. Eğer kölen değil de hür bir adamısa yalan söylediği için yine şehadeti kabul değildir. Deyince Harun Reşit korktu. Yoksa benim şehadetim de mi kabul değil dedi. İmam-ı Ebu Yusuf ne dedi biliyor musun? Herif ulan herif. İşte hoca dediğin böyle olacak. Bana bak. Senin ben cemaate gelmediğini görüyorum. Eğer cemaate gelmezsen senin de şehadetin kabul değildir dedi. Ondan sonra cemaate gelmeye başladı. Anladın mı şimdicik meseleyi? Ha, ben de diyorum ki bir adam ne kadar alim olursa olsun tamam ilahiyatçılara hürmetimiz var. Ama o ilahiyatçı ne olacak? 5 vakit namazını kılacak, bakacaksın. Kılıyor mu, kılmıyor mu? 5 vakit namazını kılıyor mu, kılmıyor mu diye gizlide namaz kılmak yok. El alem ile beraber ezan okundu mu camiye gidecek, imamın arkasını zapt edecek. İlim, ilmiyle amil olmak meselesini anlatıyoruz. Ben başka bir şey anla. İlmiyle amil mi değil mi? Ha, ilmiyle amil işareti nedir? 5 vakit namaza camiye gitmektir. Yani namaz kılmaktır, camiye gitmektir. Gitmedi. Gitmediyse ne kadar alim olursa olsun ilmiyle amil değildir. O zaman ne diyor? İlmiyle amil olanların meclisine gidin. Onları dinleyin diyor. Ha, onları da dinleyen dinlesin. Onların dinlenmez diye bir şey yok. Onlar da dinleyecek çok müşteriler vardır. Namazsız, abdestsiz, din imanını bilmeyen adamlar da kulağını versinler, çekmesinler. Ben ilgilendirmez. Ben doğruları söylerim. Neye? İlmiyle amil olan ulemanın meclisinde hazır olun. Bu İmam-ı Birgivi'nin tavsiyesini söylüyoruz biz. Ha, ben ne tavsiye? Evvela ilmiyle amil ben hoca mıyım?
Herkes çıkıyor ben hocayım diye. Herkese mahallesinde tanınıyor mesela. Her hoca da mahallesinde tanıyor. O mahalledeki hocalar ona baksınlar. Namazı var mı? Abdesti var mı? Cemaati var mı? O zaman namazı varsa, cemaati varsa biz arkadaş beş vakit namazını kılıyor. Onun için biz bunu iyi biliyoruz diye adamları dinleyebilirler yani mesele yok ama karanlıktan rütbe iş görmüyor yani. Rütbeyle olmuyor bu iş. Din işi rütbe işi değildir. İlmiyle amil olmak meselesi bambaşka bir iştir. Şimdi ilmiyle amil olma meselesi de şart koşulsa birçok adamlar yatar. Hiçbir kimse terfi alamaz. Ne anlatabildim mi? Yani doktor olur, ne efendim mühendis olur, ne şu olur, bu olur ama ilmiyle amil meselesi ölçülmüyor. İlim ölçülüyor. Tamam herkes. O zaman biz bir kimseye bir şey demiyoruz. Ne demiyoruz? Yani doçent doçenttir, doktor doktordur, profesör profesördür. Ama ilmiyle amil meselesine geldi mi herkesin mihenk taşı camidir, cemaattir. Bitti. Benim değil, herkesin. Mihenk taş budur. Bitti. Onunla ölçülüyor. Nasıl ki altını mihenk taşıyla ölçülüyorlar da biliyorlarsa dinin mihenk taşı da budur. Kendilerine lazım olanları öğreneler, cahil kalmayalar. Dünyada ve ahirette ilim kadar kıymetli iyi bir nesne yoktur. Dünyada ve ahirette ilim kadar iyi bir nesne yoktur. Evet, ulu devlet yoktur. Ebu Hüreyre radıyallahu anh bir saat yani Sübhanallah diyecek kadar zamanda oturup dinleme. Bak bir saat deyince siz 60 dakikayı anlamayın. Bir saat deyince 60 dakikayı ne yapmayın anlamayın. Bir saat demek Sübhanallah diyecek kadar zamanda oturup dinimde lazım olanı öğrenmek Leyle-i Kadr'i ihya etmekten bana hayırlıdır demişti. Kim demiş böyle değil? 5000 hadisi şerifi ezbere bilen Ebu Hüreyre ne demiş? Bir saat yani Sübhanallah diyecek kadar bir zamanda oturup dinimde lazım olan meseleyi öğrenmek Leyle-i Kadr'i ihya etmeden yani Leyle-i Kadir gecesini bilip onda sabaha kadar ibadet etmeden bana sevgilidir dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer'e dedi ki, ey Ebu Zer Hazretleri, Ebu Zer için söylüyor, Ebu Zer için söylüyor. Ya Ebu Zer, sen sabaha dahil olup, yani sabaha çıkıp ilimden bir bab, her ne kadar bir meselede olsa, ilimden bir bab, yani tek bir mesele bile olsa, öğrenmek senin için hayırlıdır 1000 rekat namaz kılmadan ve bir saat derse bakmak ve çalışmak 70 yıl ibadet etmekten hayırlıdır buyurdu. Bak neymiş? İmdi bir saat derse bakmak ve çalışmak 70 yıl ibadet etmeden hayırlıdır buyurdu. İmdi akıl odur ki iyi bilip ana çalışsa ömrünü zayi etmeye. Akıllı adam ne yapar? Bu kadar mühim yani. Peygamberimiz Aleyhisselam bir kimseye nasihat ediyordu. Buyurdu ki, 5 mani gelmezden evvel 5 şeyin kadrini bil. Ahirete sarf ile gençliğini bir ulu nimet bil. Şimdi ahirete sarf ile gençliği, adam gençliği var. Gençlikten daha büyük bir nimet yoktur. O zaman gençliğini ne yapacak? Ahirete sarf edecek. Herkes dünyaya sarf ediyor. Sen de ne yapar? Ahirete sarf et diyor gençliğini. Kocalık gelmeden evvel gençliğini ilme sarf et. İlmi nafi ve ameli saliha sarf et. Bedenin sahih iken, yani hasta değil sağlam iken dahi ulu nimettir bunlar. Beden sağlam iken. Bunu da bir ulu nimet bil, ilme ve ibadete çalış. Hastalık maraz gelmeden evvel gani olmayı, yani zengin olmayı şey bil, ulu nimet bil, ulu kerem bil, o malını hayra ver. Fakir olmadan evvel, dünya meşgalesi gelip çatmadan evvel de vaktin kıymetini bil. O vakitte ilmi nafi o öğren. Ehli ve iyalin ile meşguliyetleri gelmeden evvelde dirliğini bil, bu büyük bir nimettir. Yine meşguliyet gelip çatmazdan evvel yine çok ilim ve ilim tahsiliyle uğraş. Bu hadis-i şerifte çok büyük nasihatler vardır. Buyurulmuştur ki ilimde 3 harf vardır. Ayın, lem, mim. Birincisi bir şeye işarettir, ayın. İlim sahibi cümle nastan âlidir. Yani ilim sahibi cümle nastan âlidir.
Lam da ilim sahibi Hak Teâlâ'nın lütfuna ve rahmetine naildir. İlim sahibi Hak Teâlâ'nın mahbubu ve merzisi olmaya işarettir denildi. İlim öğrenirken ölenler şehittir diye rivayet edildi. İlim öğrenmek cümle ibadetlerin sevaplısıdır. Yani bütün ibadetlerde sevap vardır. Evet. İlim şeytandan korunmaya bir silahtır. Eğer bir adam şeytandan korunacaksa ilmiyle kurtulur. Abdülkadir Geylani Hazretleri, Abdülkadir Geylani üzerine gökte nur üzerinde, gökyüzünde nur üzerinde birisi duruyordu ve ben Tanrıyım dedi. Abdülkadir Geylani Hazretleri de sen Tanrı değilsin, şeytansın dedi. Ne bildin dedi. Tanrı olsaydın sesin her yerden gelir, her taraftan gelirdi. Senin sesin yukarıdan geliyor. Sen Tanrı değilsin, şeytansın deyince Abdülkadir Geylani Hazretlerine şeytan dedi ki senin ilmine kurban olayım dedi. İlmin olmayaydı ben seni kandırdım gittim dedi ama ilmin sayesinde kurtuldum dedi. Yani bak ilim ne yaptı? Onu kurtardı demeye getiriyoruz. Yani öyle bir misal verdik. <laughs>